Herkese merhaba gezegen halkı. Bir diğer Dereceler Anlatıyor serisine hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi her cumartesi akşam saat sekizde burada sizlerle sohbet ediyoruz. Bugün yine bir diğer derece konuğumuz Esma var. Hoş geldin Esma.
Hoş buldum Kemal abi.
Esma zaten hepinizin bildiği gibi bizim koçlarımızdan bir tanesi ama seni tanımayanlar için istersen kısaca bir kendinden bahset önce.
Ben Esma İrem, Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde okuyorum. İlk yıl istediğim sıralamayı elde edemeyip mezuna kaldım.
Hı hı.
İkinci yıl hedefime ulaştım.
Esma ile mezunluk üzerine ayrı bir video çektik zaten. O videoyu izlemek için de sağ üstten kartlardan ulaşabilirsiniz o videoya da. Bugün mezunluktan ziyade A Y T matematik odaklı konuşacağız. Esma, sen bildiğim kadarıyla A Y T matematiği fullemiştin değil mi?
Aynen.
Süper, tebrik ediyorum. Hatta sen yirmi beş netten kırk nete çıktın değil mi?
Evet, ortalama öyleydi.
Gerçekten mükemmel bir başarı. Yani yirmi beş netten kırk nete gelen bir süreç olmuş senin için. Ama ana konumuza geçmeden önce istersen diğer videoyu da izlemeyenler için mezun senendeki çalışma rutininden, çalışma tempondan biraz bahsedebilir misin bize?
Şöyle yapayım, onu matematikle harmanlayıp söyleyeyim ben. Öncelikle zaten matematiğin beni vurduğunu bildiğim için ben her güne matematik kesin koyuyordum. Ee, sabahları bir T Y T matematik denemesi çözüyordum.
Hı hı.
Başlarda problem çözüyordum. Matematiksiz bir sabahım geçmiyordu T Y T adına. A Y T'yi de yine gün içerisinde bundan e, hariç söyleyeyim. Öğleden sonra yine A Y T matematiğe de çalışıyordum. Yani trigonometri, limit, türev, integral, yani hiç fark etmiyor. Hiç çalışmadığım günde bile oturup iki test apotemiden zor test çözeyim kafasına girip on soru çözüp kalkıyordum. Yani matematiksiz bir günüm geçmedi benim. Ee, onun dışında genel vadede konuşursak da e, sabahları T Y T ve daha hoşuma gitmeyen branş denemeleri falan varsa onları çözüyordum. Öğleden sonra benim için daha e, hem önemli olan hem ağır olan hem de e, A Y T fizik, A Y T matematik gibi zor konular ya da o gün önem vermem gereken şeyleri öğleden sonra hallediyordum. Akşama doğru da şöyle bir deneme çözdüysem onun analizi, çözmediysem de gün tekrarı gibi bir şey yapıyordum.
Süper. Şimdi gelelim konumuza. Öncelikle genel bir sorudan başlamak istiyorum. Sence bir öğrenci A Y T matematiği fullemek istiyorsa genel olarak nelere dikkat etmesi lazım sene içerisinde?
Öncelikle soru çözmekten korkmaması gerekiyor. Ee, sadece konu dinleyip de ben galiba biliyorum deyip işte iki tane kolay test çözüp çıkarsa benim ilk yıl yaptığımı yapar.
Hı hı.
Çok da ileriye götür.
Elini kirletmesi gerekiyor yani birazcık.
Evet, tam olarak öyle. Yani e, üstüne gitmesi gerekiyor yani. Yeterli görmemesi gerekiyor kendini. Yani ben full'e yaklaştığımı bildiğim halde son aylarda türev unuttum diye üzülüp türev falan çalışmıştım yani.
Hı hı.
Bu tür şeyler de olabiliyor. Kendini bu konuda yeterli görmemek. İkincisi kesinlikle deneme. Ben ilk yılımda doğru düzgün branş denemesi çözemiyordum. Yani çözmüyordum da. Koçum sağ olsun bana bu konuda ufak telkinler vererekten başlatmıştı yani artık A Y T matematik branş denemesi yani çözüyordum. Özellikle son aylarda zaten çözmediğim gün yoktu.
Hı hı. Bu arada Esma da Bizim koçluk öğrencilerimizden bir tanesiydi arkadaşlar.
E, paket paket bitirdim.
Sınav hazırlanırken bizden koçluk aldı. Sonra bir iki yıl geçtikten sonra da bize koçluk yapmaya başladı. Onu da belirtelim, sen koçum deyince onu da belirtmiş olalım.
T Y T matematik adına da şöyle konuşabilirim. Onda da kesinlikle branş denemesi çok önemli. Yani bazen o kaynaktan çözdüğünde yetmiyor ona.
Hı hı.
Yani büyük bir prova istiyor o. Çünkü bunu çözerken fark etmiyor öğrenciler. Ben bunu sınavda ve sınavdan sonra anladım. İlla anlamanıza gerek yok. Ben şu an söyleyeceğim. Mesela A Y T matematik denemesi çözerken bazen diyordum ki çok çözdüm artık yeter, yani daha fazla ne çözeceğim? Zaten netlerim iyi geliyor. Hani arada düşüyordu, onun birisiyle birkaç tane daha çözüyordum falan. Yani artık böyle kafamda matematikten ciddi bir korku vardı ve çözdüğüm denemeleri son gün şey dedim, bu kadar işe yaramayacak sanki, yani bu kadar çözdüm de ne oldu kafasına girmiştim. Ama girdiğim yıl öyle güzel matematiği yönettim ki muhtemelen son yarım saat yaptıklarımı deneme çözerek ve çok fazla soru çözerek yaptığımı düşünüyorum. Çünkü artık Ö S Y M'nin nerede zor sorup nerede sizi hataya düşürebileceğini artık çözdüğüm sorulardan çok iyi biliyordum.
Yani aslında bir soru hafızası oluşturdun değil mi?
Ee, keza Kesinlikle. Bu sınavda son e, dakikalarda daha çok anladım. Çünkü son dakikalarda artık tamamen o boş bıraktığınız soruları temiz kafayla değil de elinizin pratiğiyle çözüyorsunuz. Hani böyle diyorlar ya, nasıl çözdüm anlamadım. İşte son beş dakikada üç soru çözdüm.
Evet.
İşte o üç soru, son on dakikada çözdüğünüz beş soru, o çözdüğünüz denemelerin size hediyesi oluyor. Asla kendinizi bu konuda yeterli görmeyin. Yani çıkabildiğinizin çok çok üstüne çıkın. Keza ben bu yüzden kazandım yani.
Süper. Tebrik ederiz tekrardan seni de. Şimdi birazcık spesifik bir soru soracağım sana. Hazırlandığın yıl, full çektiğin yıl kaç kaynak bitirmiştin A Y T Matematik'ten ve hangi kaynakları çözmüştün? Bu hangi kaynaklar da çok fazla dillendirilmiyor ama biz bunu da buradan belirtmiş olalım.
Öncelikle biraz üstünden geçtiği için tam hatırlamıyorum ama kaynak sayısını hatırlıyorum.
Hı hı. Tahmini, tahmini olabilir.
Üç tane, üç dört tane kaynak çözdüm. Dördüncü kaynağım hatta üçteydi, onu söyleyeyim. İlk kaynağım bilgi sarmalıydı diye hatırlıyorum. Daha ortalama bir kaynaktı.
Hı hı.
Onunla e, üzerinden geçtim konuların. Bir orijinal çözdüm. Yani ama orijinal konusunda parantez açabilir miyim?
Hı hı. Tabii ki.
Orijinal öyle çözüp de geçeyim diyeceğiniz veya temiz kafanız yoksa, eğer çok fazla konumuz kafanızda oturmadıysa sadece çözmekten öteye gidemeyeceğiniz ve arkasından çözdüm gereksiz zordu bir katkısı olmadı diyeceğiniz kaynak. Ama onu kafanız çok güzel oturmuşken, artık bir şeyleri biliyorken diyeyim, çözüp her sorunun ne demek istediğini, her sorunun size ne katacağını çok güzel analiz edebileceğiniz bir dönemde çözdüğünüzde gerçek sınavda size inanılmaz katkısı oluyor. O kaynağı çok güzel bir döneminizde kesinlikle çözmeniz bence gerekli. Onun dışında üç dört beş çözmüştüm sanki.
Hı hı.
Onu tam hatırlamıyorum o kaynakta. Aynen, o kaynak da güzeldi. Başka hatırlamıyorum.
Peki bizlere kolay, orta, zor kaynaklar önerir misin? Mesela şu anda kaynak almak isteyen öğrenciler olabilir. Hani bu öğrencilere belki birer tane, belki ikişer tane, hani kolay, orta, zor olarak böyle bir sınıflandırma yaparsak nasıl yaparsın?
Eğer çok kolay istiyorsanız ve temeliniz çok e, yoksa antrenmanlarla matematik çözebilirsiniz.
Ama bu tamamen böyle seviyeniz sıfırsa, onu da belirtelim.
Orta seviye...
Yani böyle toplama çıkarma yaparken bile zorlanıyorsanız diyelim.
Aynen. Aynen. Onun dışında orta seviye kaynaklardan bilgi sarmalı üç dört beş, belki endemik olabilir.
Hı hı.
Ee, çözebilirsiniz. Zor kaynaklardan da yine orijinal, üç D, Apotemi'nin fasikülleri. Yani bunları güzel değerlendirmeniz gerekiyor öncelikle. Böyle söyleyebilirim galiba.
Tamam, teşekkür ederiz. Yani aslında kısacası çözebileceğiniz kadar çok kaliteli kaynak çözmeye çalışın arkadaşlar. Çünkü A Y T matematiği fulllemek istiyorsanız çok fazla soru çözmeniz gerekiyor. Soru hafızası oluşturmanız gerekiyor. Ve bu soru hafızasında çok kaliteli kaynaklar çözerek işte orijinal gibi, üç D gibi, Apotemi'nin limit türev integral fasikülleri olur, işte fonksiyonlar fasikülleri olur, trigonometri fasikülleri olur. Yani bu fasikülleri çözdüğünüz zaman anlıyorsunuz zaten kendinizi geliştirdiğinizi. O yüzden bunları çözmeye bence gayret gösterin. Şimdi senin çalışmana tekrardan geri dönelim. Senin A Y T matematik özelinde böyle günlük ç-, soru hedefin veya çalışma saat hedefin var mıydı?
Vardı. Ben kafamda bunu şöyle kurmuştum. Koçumun verdiği ödevlerle paralel gidiyordu bu.
Hı hı.
Günde üç saat matematiğe fix ayrılıyordu. üç saati de geçiyordu hatta. Bunu şöyle bölebilirim belki. Ortalama son aylardan ya da işte Mart gibiden falan bahsediyorum. Bir T Y T denemesi çözsem matematikten zaten. Ortalama bir saatimi alıyordu. Bir saatten biraz azını alıyordu.
Hı hı.
Analizle birlikte bahsediyorum şu an. A Y T matematiğe çalıştığımda net bir buçuk saatim temizinden gidiyordu yani. Ama verimli saatlerden bahsediyorum bu arada. Buna da parantez açayım. dört saat matematik çalışacağım deyip eğer masanın başında dört saat kalıp bir şey öğrenmiyorsanız bunun hiçbir önemi yok. E, biz bunu öğrencilerimle de böyle ayarlıyoruz zaten. Bana getirdiği saat değil, getirdiği saatlerle orantılı arttığı netleri benim için önemli. Bunu şu an burada da belirteyim ama benim ortalama üç saati geçiyordu. Yani A Y T matematiğe de bir buçuk iki saat ayırdıktan sonra tekrarlarla, belki T Y T çalışıyorsam, belki bir A Y T matematik denemesi çözüyorsam ortalama öyle oluyordu diyebilirim. Yani günümün yarısı aslında benim matematikti e, desem yalan olmaz herhalde.
Karşılığında almışsın. Bu arada Esma'nın belirttiği şey de, e, bazen öğrenciler bizi kandırmaya çalışabiliyorlar.
Evet.
Oraya fazla süreler yazıp fazla ders çalışmış gibi gösterip ama aslında çok da verimli olmayan saatler geçirebiliyorlar.
Evet.
Biz bunu özellikle değerlendirip dikkat edip öğrenciyi ona göre yönlendirmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Zaten öğrenciyi uyardıktan sonra da eğer hala ısrarla aynı şeyi yapmaya devam ediyorsa da bir yerden sonra koçluğunu bırakıyoruz ona verimli olmadığımızı hissettiğimiz için. Onu da buradan <laughs> gözdağı olarak bizden koçluk almak isteyenlere belirtelim. Peki Esma, sence konular ne zaman tam olarak bitmiş olmalı? Yani senin ne zaman bitmişti mesela?
İlk konumu bitirişim mezun senemden bahsediyorum.
Hı hı.
Ee, bir kaynaktan full temizlemiştim hepsini. Ondan bahsediyorum.
Hı hı.
Eylül'ün sonu gibi başlamıştım ben tam olarak A Y T'ye, yani tempolu çözmeye. Bir buçuk iki ay sonra bitmişti. Ama tam bitmemişti. Bunu vurguluyorum. Üstüne kaç tane daha kaynak çözdüm ben. Kafamda evet oturdu ya bu A Y T dediğimde galiba ocağın sonu Şubat'ın başı gibiydi.
Yani yaklaşık bir altı ay önceden falan konuları tamamen bitirmiştin anladığım kadarıyla.
Evet, aynen.
Çünkü bazı öğrenciler şey yapabiliyor ya, işte ben dershaneyle gideyim, ben okulla gideyim deyip böyle sınavdan bir iki ay önce anca bitirebiliyor konuları ve onun hani iyi olduğunu düşünüyorlar. Ama bu yapılan büyük yanlışlardan da bir tanesi bence. Çünkü biz öğrencilerimizde de çok fazla yaşıyoruz bunu.
Tabii ki.
Öğrenci mesela inat ediyor, ben dershaneyle gideceğim diyor, ben okulla gideceğim diyor.
Hı hı.
E, okulun amacı da sadece sınavdan bir iki hafta önce konuları bitirmek oluyor. Öyle olunca da e, sizin tam olarak konuları kavrayabilmek için yeterli bir süreniz olmuyor.
Evet.
O yüzden buradan tekrardan sizi uyaralım arkadaşlar.
Aynen.
Eğer konuları erken bitirirseniz kavramak için o kadar da zamanınız olur.
Bu konuda ufak bir örnek verebilir miyim?
Tabii ki.
Ben mesela türevi çok çalıştım. Gerçekten çok çalıştım. Yani kaç tane kaynaktan çözdüğümü, o kaynaklar dışında bir de fasikül çözdüm. İster istemez oluyor yani.
Hı hı.
E, türev benim için denemede garanti net olması gerekirken son ayda e, ufak bir fire vermeye başladım. Son ayın stresi çok farklı.
Hı hı.
Son ayın psikolojisi ilk aylardan çok çok daha farklı. Ve ben koçumu arayıp şey dedim. Ben de türev hiç yok. Yani şaşırdı tabii ki. Türev nasıl sende hiç yok. Bakıyoruz kaynaklarımıza üç tane çözmüşüz. Kaynak çözelim desek çok az vakit kalmış. Zaten gerek yok. O ayrı bir konu ama ben yanlış çıkarıyorum. Benim bir şeyler yapmam lazım. Ama daha vaktim vardı. Burada da işte Kemal abinin dediği önemli. Ben önceden bitirmiştim zaten. Evet, üstüne küçük eklemeler yapıyor muydum? Yapıyordum. Ama e, henüz vaktim varken o fireyi orada verdim. Sınavda vermedim. Ve sonra dönüp çok da bir şey yapmadım aslında. İki tane elimde çok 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 zor bir test vardı. Onları bırakmıştım. Evde onları buldum. Oturdum sağlam kafayla güzelce onları çözdüm. Yani çok zordu gerçekten ama çözebildiğimi fark ettim uğraştığımda. Bir denemeden türevleri seçip çözdüm. Çözebiliyordum. Demek ki denemeyle alakalı, psikolojimle alakalı dedim. Yani demek istediğim, son ay benim bunu yapabilecek son iki ayda olabilir bu.
Hı hı.
Vaktim vardı. Çok güzel yönettim onu. Tamam dedim. Bir kere daha baktım, bir sorun yokmuş bu. Ben bunu psikolojimle kurmuşum aslında dedim. Ama bunu son aylara doğru türebilseydi asla böyle olmazdı.
Değil mi? Son bir hafta kala olsaydı çok büyük sıkıntı yaşardın yani.
Yani verdiğim her sürede tabii ki, tabii ki. O sınavda çıkıyor işte. İlk yılımdan biliyorum.
Evet. <laughs> Evet. Sen tecrübe ederek görmüşsün. Biz işte bu acı tecrübeleri sizinle paylaşıyoruz ki siz tecrübe etmeyin.
Aynen.
Bizden <laughs> tecrübe edenlerden öğrenin arkadaşlar.
Aynen.
Bir de genelde öğrenciler T Y T A Y T dengesini sağlamakta da birazcık zorlanabiliyorlar. Sen hani A Y T matematiği fullemenin dışında T Y T matematikte de yanlış hatırlamıyorsam full'e yakın yapmıştın. Yaklaşık iki üç yanlışım vardı sanırım.
Ee, iki yanlışım vardı.
Süper. Peki sen o T Y T A Y T dengesini nasıl sağlamıştın Esma?
Başta aslında bahsettiğim gibi benim günüm bana göre bölünmüştü. Günde ortalama kaç saat matematik çalışacağım belliydi. Ee, her gün, evet evet, aynen.
Bunu da koçun belirliyordu değil mi? <laughs> Koçun reklamını da yapalım buradan.
Ya zaten size verilen ödevlerde ve genel programda her güne matematik, yani ben de yazıyordu mesela. O saatte belliydi bende.
Hı hı.
Bazen aşıyordu bu ama altına çok düşmüyordum. Hatta hiç düşmüyordum diyebilirim. Benim T Y T matematiğim A Y T matematiğime göre ufaktan daha iyi olduğu için bu yine öğrenciden öğrenciye değişiyor, bunu belirteyim. Mesela bir saat T Y T çalışıyorsam bu yine bana göre bir çalışma stiliyle deneme oluyordu çoğu zaman. Diğer kalan saatlerde de A Y T matematikten soru çözüyordum. Kaynaktan soru çözüyordum yani.
Hı hı.
Eğer vaktim kaldıysa ve hani daha yakın dönemde oluyordu bu, yani sınava yakın dönemde oluyordu. Deneme çözüyordum A Y T matematikte. Ya da şey yapıyordum, onu da söyleyeyim. Bazen gerçekten çok zor oluyordu çözmek, bazı şeyleri toparlamak, o günü öyle yönetmek. O zaman da bir tık eğer e, saatim düştüyse ve o gün matematik çalışmadıysam akşama doğru mesela yapamadığım konulardan polinom mesela çok zordu benim için.
Hı hı.
Polinomdan video izliyordum. Soru çözüm videosu izliyordum. Yani hatta soruların bazı soru kalıpları var. Soru kalıplarını bu şekilde kafamda oturtmuştum. Ders çalışmak istemediğim günlerde çalıştığımla yani.
Süpersin. Peki hep matematik matematik dedik ama matematiğin içinde biliyorsunuz geometri de var ve geometri yapamayan da çok büyük bir kesim var sınava hazırlanan.
Evet.
Sen bu geometriyi nasıl halletmiştin?
Öncelikle bir kaynak seçmiştim. Bu arada benim seviyem de geometride çok iyi değildi.
Hı hı.
Ee, hayatımın hiçbir döneminde mezun seneme kadar geometri ben zaten benim garanti kalem falan değildi yani, yanlış çıkarırdım çok rahat. altı yedi net maksimum geliyordu yani. O kaynakla ilerlerken genelde öğrenciler şurada şöyle bir hata yapıyor. Bu benim ilk yılımda yaptığımdı. Ya üçgende açıları biliyorum ya da bu konuyu biliyorum, neyin videosunu izleyeyim, ben ne öğreneyim, geometriden konumu dinlenir. Hayır dinleniyor, açıyordum sabırla, düzgün bir yerden diyeyim.
Hı
Bana bir şeyler katacak yerlerden yani. O dersin konusunu izliyordum. Zaten izle, şey oluyor genelde, sonlara doğru soru kalıplarını ve öğrenmen gerekenleri söylüyorlar. Yani fix sorulan bazı soru kalıpları oluyor. Oradan öğreniyorsun.
hı. Hı.
Onları öğreniyordum. Küçük küçük notlar tutuyordum hatta bu kurallarla alakalı falan. Sonra dönüp o ilk kaynağımdan onu çözüyordum. Zaten o bir tane kaynak bitince benim kafada şey oldu yani. İlk defa geometriden bir kaynak bitirdim ben. Yani ilk defa bitirmiştim hayatımda. Mezun senemdeydi bu da.
<chuckles>
Wow oldum. <laughs> Yani dedim ki herhalde yapabileceğim falan ki bitirdiğim kaynak da böyle aşırı zor bir kaynak falan değildi yani. Belki başlama seviyesi falandı yani. Ee, sonra daha topraktı.
Hangi kaynağı bitirmiştin bu arada? Tamam, buradan da onu belirtmiş olalım.
Yani bir orijinal falan değildi o çözdüğüm, wow olduğum kaynak.
<chuckles> Hı hı.
Zor değildi o kadar yani. Yine yeni nesil soruları falan çözdüğümü düşünüyordum. Yani ben geometriden ilk defa kaynak bitirdim psikolojisiyle inanılmaz mutlu oldum. Ondan sonra bir kaynağa daha başladım. Ee, o kaynak hatırlamıyorum onu.
Hangi kaynağa başlamıştın? Ha, ben de bilerek kaynak ismi vermiyorsun zannediyorum ki özellikle kaynak ismini soruyorum.
Yok.
Tamam, hatırlamıyorsun.
Gerçekten yok.
Tamam, sıkıntı yok. <chuckles>
Ee, onda da artık konu çalışmıyordum. Zaten video izlememe falan gerek yoktu yani. Ee, biliyordum ve küçük defterime notlar almıştım yani. Kuralları falan oradan biliyordum. Orada daha çok video çözümleriyle falan ilerliyordum. Yani yapamadım sorunun video çözümlerini izliyordum ama izleyip geçmiyordum ikinci kaynakta da. O sorunun mantığını üstüne kırmızı kalemle yazıyordum mesela. Sonra dönüp bakıyordum ona.
Hı hı.
Yani video çözümü de orada iki dakikalık kaybım, ondan sonra tamam öğrendim geçtim denilecek bir şey değil.
Ay.
Onu da orada belirteyim yani. Zaten ikinci kaynaktan sonra kafanızda bir şeyler çok güzel oturuyor geometri adına. Bir şeyleri farklı bakabiliyorsunuz. O geometri bakış açısı gelişiyor yani. Bunu da yine ben mezun senemde keşfettim. Çok güzeldi. Sonra
Sen her şeyi tecrübe ederek <chuckles> keşfetmişsin.
evet.
<chuckles> <laughs> Çok iyi.
Yani ben şu an hem yapmamanız gerekenleri hem yapmanız gerekenleri söylüyor gibi oluyorum ama öyle yani.
Evet.
Bir de şey söyleyeceğim. En sonunda da geometri denemeleri çözdüm. O da bayağı katkısı oldu.
Hı hı.
Yani onu da süre tutarak çözdüm. Bu arada bakarsanız çok beklersiniz geometride çünkü.
Evet, geometride Evet, geometri genelde bir de yapamayacağını düşünenler kaynak bitirmemişler oluyor.
on dakikada on soruyu göreceğim.
Kaynak bitirdikten sonra da yapabildiğini görüp böyle aydınlanıyor senin gibi. O yüzden hani geometri birazcık sabredip sonra o sabır neticesinde soru çözmeye devam ederek ilerlemek mantıklı.
Evet. Evet.
Peki şimdi son olarak benim matematiği fullememde şunlar belirleyici oldu dediğin noktalar var mı? Gerçi genel olarak söyledin ama hani son olarak toparlamak gerekirse fullemek isteyenlere neler önerirsin?
Aynen toparlayayım. Soru çözmekten korkmayacaksınız öncelikle.
Hı hı.
Çözebildiğiniz kadar çok soru çözüp çok güzel onu analiz edeceksiniz. Çözdüm de bitti veya bu sorunu yapamadım, sonra videosunu izledim, geçtim, onu izleyip geçtim değil de sorunun mantığını daha çok anlayacaksınız. Bu zamanla birikecek. En son olarak da deneme çözmekten korkuyor genelde öğrenciler. A Y T matematikte ben de korkuyordum mesela başta.
Evet.
Yani koçum olmasaydı muhtemelen ben bu yıl da çok ertelerdim onu. Gerekli mi görmüyordum artık bilmiyorum yani o e, psikolojiyi. Ama hani kesinlikle çözmeniz gerekiyor.
Hı hı.
Denemeden de kaçmayın. Çözebildiğiniz kadar çok soru çözün ve bunu mümkün olduğunca süreyle yapmaya çalışın. Yani süre tutarak yapmaya çalışın ki sınavda zaten sizden bunu istiyor.
Peki Esma, gerçekten çok iyi tavsiyelerdi. Çok teşekkür ederiz acı tecrübelerini bizimle paylaştığın için.
<laughs>
Evet arkadaşlar, Dereceler Anlatıyor serisi her cumartesi akşam sekizde sizlerle birlikte olmaya devam edecek. Dereceleri sormamızı istediğiniz sorular varsa veya Esma'ya direkt olarak sormamızı istediğiniz sorular varsa lütfen yorum olarak aşağı belirtin. Bunu laf olsun diye söylemiyorum. Gerçekten her yorumu özellikle okuyoruz. E, mutlaka çektiğimiz videoların bir yerine koyuyoruz. Yani koçluk ekibimizi de incelerseniz hepsi derecelerden oluşuyor. Yani bu soruları sormakta çok sıkıntı yaşamayacağız. Koçluğumuzla ilgili ayrıntılı bilgi almak için de online koçunuz nokta com adresinden bilgi alabilirsiniz. E, tabii ki kanalımıza da abone olursanız buraya kadar izleyenler için çok mutlu oluruz. Mutlu edersiniz bizi. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. İlerleyen videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.